Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şunu yumurtadan çıkarttığım killifishleri bir göstermek istiyorum sizlere. Bir tanesi çok güzel renklendi. Diğer dördü dişi çıktı. Hiç renk yok. Şöyle odaklayamadım ama bir türlü. Heh, şu alttan gelen erkek. Şöyle uzaktan odaklayıp çekmeye çalışayım. Çünkü muazzam oldu rengi. Zanzibar killifish. Aslında çok daha güzel bir rengi var bunun da. Kamerada pek net çıkmadı. O kuyruğuna doğru kırmızılık. Çok daha güzel bir kırmızı bordosu. Daha renkli. beş adet büyütebildik. Bakalım. Tek erkek çıkması biraz üzdü açıkçası. Çünkü dişiler gösterişli değil pek fazla. Erkek gösterişli. Artık tek erkeğe iyi bakacağız. Bu arada şunlar da çok güzel. Aynı mantıkla bunları da çekmeye çalışalım. Bunlar tabi bayağı büyüdüler. Bu akvaryum dar gelmeye başladı açıkçası. Onları biraz bir ayıklamak gerekecek. Farklı akvaryumlar almamız gerekecek. Burada da çoğunluk erkek maşallah. Bunlar güzel görünüyor. Bir dakika şöyle bir yaklaşayım hemen. Belki yukarıya dükkana koyarız bunlardan birkaç tane. Güzel dizayn akvaryumların içinde çok hoş görünürler. Bunlar da clown killifishler. Gerçekten muazzam oldu renkleri. Bunlar da böyle takılıyorlar bu akvaryumda. Şimdi unutmadan içeriden başlayalım. Diğer kategorisindeki balıklarımıza. Ramirezler, gök kuşakları ve yarım ibikler var bu akvaryumda. Hepsinde renkleri çok güzel gerçekten. Formları çok hoş. German Ramirezler özellikle parlıyorlar resmen bu akvaryum içinde. Keyifler yerinde. Makrakantalar bayağı alıştı bu akvaryuma. Keyifle dolaşıyorlar. Pengasuslar da aynı şekilde sıfır zayiatla bu sefer adapte ettik akvaryumlarına. Burası da iki türe ev sahipliği yapan bir akvaryum oldu sadece. İkisi de mutlu mesut birlikte yaşıyorlar.
Gene gökkuşağı ve pirinç balıklarının olduğu bir akvaryum. Hem pirinç balıkları renkleri çok hoş. Erkekler siyah, dişler biraz daha şeffaf. Hem de gökkuşakları gerçekten kendini çok güzel gösteriyor bu akvaryumda. Bunlar da diğer kategorisine ait balıklarımız. Gene denisonilerimiz var. Melek ve makas kuyruk tetralarla birlikte. Şu rengi açık olan denisonileri büyük akvaryuma alacağım. İnternette biraz gördüm. Bunlar da sanki bir ayrı bir familya. Böyle renkleri açık oluyor. O iki tanesini bir müsait vakitte yakalayıp iki metrelik akvaryuma atacağım. Diğerleriyle birlikte takılsınlar. Güzel bir görsel olacağını düşünüyorum. Bu denisoniler de bu şekilde. Şöyle bir sağıma soluma bakıyorum. Unuttuğum diğer kategorisinde balık var mı diye. Burada yok. Gene hemen unutmadan kuhlilerimizi gösterelim. Artık unuttuklarım beynimin bir köşesine yer ediyor. Tekrar unutmamak adına öncelikle onları gösteriyorum. Kuhliler de böyle boylu boyuna yatıyorlar. Sevimli canlılar gerçekten. Onlar da bayağı alıştılar. Akvaryumun her yerine takılmaya başladılar. Önceden ürkektiler. Sadece kökün altına takılıyorlardı. Şimdi kendilerini rahat hissettikleri için her yerde görünüyorlar. Oo, bizim canavar yüzmeye karar vermiş. Japonları göstereyim diyecektim de. Japonlardan önce canavar böyle hareketliyken gösterilmeyi hak ediyor gerçekten. Bak bak şu yüzüş tarzına bakar mısın? Anubiası yerinden oynatıyor. Hoppa! Ne oldu? Benden mi korktu acaba? Darmadağın etti ortalığı. Ne güzel yüzüyordu. Köşesine çekildi. Allah, Anubiası, Pipofitreyi falan yerinden oynattı. İşte bu yüzden pek fazla sevilmiyor bu canlılar. Çok büyüdükleri zaman ortalığı dağıtıyorlar yüzerken gerçekten. Geçen göstermiştim. Ha şurada. Vantuzlu çöpçümüz.
Bu da diğer kategorisinde yer almayı hak ediyor. Değişik bir balık. Bunları saya diye satıyorlar genelde pet shop'lar. Ama maalesef bunlar saya değil. Hemen sayıyı da gösterelim. Sayılar zaten yüzüyor genelde. Veya en azından onlar gibi ağızları cama yapışık durmuyor. Bakın bunlar hep saya. Yüzer vaziyetteler. Hatta burada da bir tane vantuzlu çöpçüm var ama nerede olduğunu görebilecek miyim hiç sanmıyorum. Onlar genelde ağızlarıyla yapışıyorlar. Ama sayılar şöyle gördüğünüz gibi yüzüyorlar. Bunlar sayılar. Gerçi o pakette sayı diye satanlar var da artık kendi inisiyatiflerine kalmış. Ve asıl diğerlerimiz burada. O buraya gelmeden Pakistan Botia'yı görünce şuralardakileri gösterelim. Albino Frenatuslar, normal Frenatus, Labio, Pakistan Botia. Burada güzel türler var. Güzel karma bir akvaryum oldu. Loah türlerinden genelde balıklarımız. Tetralar da var tabii onların yanında. Hemen belirtelim. Frenatus alt yüzgeçleri kırmızı. Şu da Labio. Alt yüzgeçleri siyah. İkisi de arkadaki Labio, öndeki Frenatus. Böyle bir farklılık var bu balıklar arasında. Onu da belirtmiş olalım. Pakistan botiyalar gene güzel desenleriyle göz kamaştırıyorlar. Buradakiler tabii ki biraz daha büyük onlardan Pakistan botiyalar. Şurada bir hemen az önce deniz sonerinin içinde de vardı ama göstermeyi unuttum. Ee, Silver Shark. Bunlar da aslında çok güzel, çok iri balıklar oluyorlar ama burada biraz şunlar yüzünden yeterli beslenemedikleri için büyüyemiyorlar. Buradaki deniz sonilerim tabii ki daha büyük. Burada güzel gelişiyorlar. Gene buralarda da gök kuşaklarımız var. Bizim emektar makrakantalarımız. İnci guromiler. Guromi hatta bir tane var sadece bundan. Bir adet inci guromim var. üç nokta mavi guromi. Bu dişisi sanırım. Erkeği nerede? Şöyle gözümle bulmaya çalışıyorum onun erkeğini ama göremedim. Hiç olmadık bir yerden çıkıyor bazen. Aslında bayağı da büyük bir balık ama Bir şekilde saklanıyor. Şu Denison'u iyi güzelce çekebilecek miyim? Evet, güzel odakladı. Gerçekten görseli çok şahane bir balık. Ve grup halinde yüzmeleri de çok keyifli oluyor. Burada göstermediğim makrokantarı gösterdik. Burada büyük sayılar var zaten. Gök kuşaklarını gösterdik. Tinfoil'leri gösterdik. Birkaç tetra türü daha var. Konkü, şey, e, Conchius var. Barb familyasından. Kongo tetralar var. Çok güzel büyüyorlar onlar da. Ha, şurada bir gökkuşağımız var. Madagaskar gökkuşağı. Fosforlu renkleri gerçekten güzel bir görsel oluşturuyor. Küçük bir akvaryumlarda hatırlarsanız çok kendilerini gösteremediler ama bu iki metrelik akvaryum alınca bütün ihtişamlarıyla kendilerini gösterdiler. Birkaç tane daha var onlarda. Şunlar. Ee, gene Red Dragon gökkuşakları. Şu anda her ne kadar renksiz olsalar da kur yaparken gerçekten çok güzel oluyorlar. Neon Golden Barb'lar. Tam damızlık boyuttalar. Gerçekten muazzamlar. Evet. Bugünkü diğer kategorisindeki balıklarımızı da böylelikle göstermiş olduk. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.